Layık mektuplarda hakikaten çok değer taşıyan, işte başında Kasım Layık'ın başında 3 sayfa yaprak kardeşlerin şeyi var, beyanı var. Oradan anlatıyor. Hakikaten Üstad Hazretleri RİSALE-İ NUR bir mütalaa oluyor. Yani RİSALE-İ NUR mütalasında bu mektuplar, müracaatla beraber bazı yolların izahı, açılması, anlaşılmaz ustan tarzının yardım eden çok mektuplar var. RİSALE-İ NUR hakikatine, yani izahına. Yani layık çok değer ehemmiyet layık mektuplarına değer ehemmiyet veriyordu. İşte mesela neşrini hep nereye takip ediyordu layık neşten sonra. Kim nereye gönderiyor ve Isparta merkezi gönderiyor abimiz. Onun yanında olanla beraber. Biz iller çeşitli, mesela bizim misafirler geliyordu. Her ile o illerde etrafa gönderiyorlardı elhamdülillah. Bak bu layıkların neşr olması beraber millet uyanıyor. Yani ustadını daha iyi tanıyor. Layık mektup olmasa şimdi malumat da bir muhavere ediliyor. Milyonlarca tabii bilmiyor konuşması sohbet mecmuatı bir yerde diyor. Bu arada ona yazı başladı bu arada. Arasında kısa bir mektup var. Hüsrev abi yazdı mektup. O kadar doğru bir sohbettir, bir konuşma, dertleşme. Orada oluyor yani. Sen imana iyi hakikatler, ya eşya türü var ama bu da iman adına izah oluyor. Yani izah tatbikat oluyor. Tatbikat nasıl tatbikat alınıyor? O yol gösteriyor. Bunlar şey görenler yani ustan tarzı anlamayanlardır. Bu layıkı ehemmiyet vermeyen, veremek ve anlamayan şeyden hor görenler yani. Layıkı mesela düsturdur. Ustad bize çok güzel duruyor. Hayatı yani şahidiz biz. Evet. Ne şekilde elhamdülillah. Bu cihette de bize şimdi kardeşimize her dersten sonra her ders okuyor, bir iki tane okuyoruz elhamdülillah. Cemaatten adet edilmiş. Ben de öyle bir görüyorum. Kardeşim konuşuyoruz. İşte bir günde biraz okursa 15-20 sayfa, 5 sayfa layıkını okusun diyoruz yani. Layıklardan. Hep böyle okuyacağım, okuyor bunu yani. Şu uyarıyor insanı. İntiba getiriyor kardeşim, ruhu uyanıyor. Hangi nasıl davada bulunduğunu öğreniyor.